Selam herkese merhabalar BurcManya'nın değerli Kova burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bir takipçimiz yorum yaptı bana ve dedi ki sesin e, çok patlıyor böyle dedi. E, biraz sakin dedi yorumlardan <laughs> bahsederken. Tamam, elimden geldiğince dikkat etmeye çalışacağım. Bağırmayacağım arkadaşlar bundan sonra. Elimden geldiğince ya da sesi kısacağız. Bakalım sizler de yorum yaparsanız sevinirim aslında bu konuyla ilgili. Kova burcu otuz bir Temmuz altı Ağustos iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak? Bu sorunun yanıtlarını vereceğim size. Ee, ama öncesinde iki tane küçük hatırlatmam var. Bunlardan ilkini her video paylaşımının başında yapıyorum zaten. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Ee, ama eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olmalı ve bundan sonraki paylaşımlarımızı almak için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmelisiniz. Bu bir. İkinci hatırlatmam, ikinci söylemek istediğim şey bu hafta yeni başlatmış olduğumuz bir uygulama. Ee, en çok hangi burcun altına, hangi haftalık burç yorumunun altına yorum gelirse e, pazartesi otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç pazartesi günü saat on dokuzda bakacağım buna. Ve en çok yorum gelen burcun özelliklerinden bahsedeceğim. Eğer sizin özelliklerinizin anlatılmasını istiyorsanız sevgili Kova burçları burcunuzun altına yorum yapmanız gerekiyor. Ee, bu hatırlatmayı da yapmış olayım. Bir kişinin sadece bir tane yorumu sayılacak. Yani dört tane de yorum yapsanız, on tane de yorum yapsanız sadece bir tane yorumunuz sayılacak. Bu konuda da belirtmek istiyorum. E, açık gözleri jandarma yazarlar yani. <laughs> Şimdi sevgili Kova burçları otuz bir Temmuz altı Ağustos iki bin yirmi üç haftasında yapıcı davranışlar sergileyip önemli başarılar elde edebileceksiniz. Size yakın bir kadını etkileyecek güçlü duygularla ilgili olaylar yaşayabilirsiniz. Bu kadın anne, kız kardeş, büyük anne ya da eşiniz olabilir eğer erkekseniz. Ailevi yaşamsal ayrılıklarla ilgili bazı haberler alabilirsiniz. Arkadaşlarınız ya da komşularınız hayatlarındaki duygusal dram ve geçmiş hatalar, sadakatsizlik ya da ciddi bir sağlık sorunu dolayısıyla ailelerinden ayrı yaşamak durumunda kalabilirler. Sevgili Kova burçları, bu hafta mali işleriniz, geliriniz için sahip olacağınız beklentiler açısından önemli olacak. Hızlı tepkiler vermenizi ve önemli kararlar almanızı gerektirecek çeşitli plan değişikliklerinden dolayı şaşırabilirsiniz. Aileden birinin hareketleri sizin için anlaşılmaz nitelikte olabilir. Bu nedenle dikkatli olmanız da gerekecek. Son birkaç yıldır ilişki kurmadığınız insanlarla yeniden iletişime geçmek adına uygun bir hafta geçireceksiniz sevgili Kova burçları. Şimdi Kova burçlarının şöyle bir huyu var. O beni aramıyor, ben neden onu arayayım ki?
Diyen birçok kova vardır aramızda. Ee, benim de tanıdığım var öyle kova burçları, hem de kaç tane. Yani biri ikisi değil, pek çoğu aynı şekilde, olmayanlar da yükselen burçlarından etkileniyorlar büyük ihtimalle. O aramıyorsa siz arayacaksınız eğer görüşmek istiyorsanız tabii ki. Ee, Valla keçi inadı var bu anlamda Kova burcunda, gerçekten söylüyorum. Keçi inadı var ama bu hafta uzun yıllardır görüşmediğiniz insanlarla iletişim kurabilecekmişsiniz sevgili kovalar. Sizinle birlikte yaşamayan bir yakınınızla ilgili bazı ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Bir akraba ya da arkadaşınızla ilgili hoş olmayan bir ulaşım ya da iş durumuyla ilgili bir haberle karşılaşabilirsiniz. Seyahat için uygun bir haftadasınız. Farklı yerlerden insanlarla profesyonel bağlantılar kurmak ve geliştirmek adına yine uygun bir dönemden geçiyorsunuz sevgili kova burçları. Ailenizdeki insanlar size enerjinize, gücünüze, hızlı düşünme yeteneğinize ve gençliğinize güvenecekler bu hafta. Kova burcu erkeği siz önemli konularda bile çelişki ve çatışmalara meyilli olabilirsiniz. Ee, sahip olduğunuz huysuzluğunuzla çevrenizdekilerin sabır ve hoşgörüsünü sınayacaksınız sevgili Kova burcu erkekleri. Aileden biriyle zor ama gerekli bir konuşma yapmanız gerekebilir. Kova burcu kadını siz iş yerinde size daha fazla görev verilebilir bu hafta. Farklı kurumları ziyaret etmeniz gerekebilir. Bağlılık, sabır, insanları anlama ve dinleme yeteneğinizle e, ilgili bu hafta çevrenizdekileri etkileyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar sevgili kova burçları. Bakın olabildiğince sakin olmaya çalıştım. Ne kadar başarılı oldum, ne kadar olamadım bilmiyorum tabii. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle olacağım. Haftanız güzel geçsin. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.